Yedi Göller Milli Parkı. Dağların arasındaki vadilerde zamanla oluşan ve yan yana sıralanan göller Yedi Göller olarak anılıyor. Yedi gölün isimleri şöyle: Büyük Göl, Küçük Göl, Kuru Göl, İnce Göl, Serin Göl, Sazlı Göl ve Derin Göl. Abant Gölü Milli Parkı. Deniz seviyesinden bin üç yüz elli metre yükseklikte bulunan Abant Gölü, Türkiye'nin en önemli tatil ve kamp alanları arasında yer almakta. iki bin yirmi iki yılında Türkiye'nin kırk yedinci Milli Parkı olarak kabul edilmiş. Bolu Büyük Camisi. Bolu şehir merkezinde bulunan tarihi cami, Yıldırım Beyazıt tarafından bin üç yüz seksen iki yılında yaptırılmış, bin sekiz yüz doksan dokuz yılında yanan caminin yerine şimdiki cami yapılmış. Hayrettin Tokadi Türbesi ve Mesire Alanı. Anadolu'nun önemli tasavvuf büyüklerinden birisi olarak kabul edilir. Kaynakların bin beş yüz otuz beş yılında vefat ettiğini kaydettikleri Tokadi Hayrettin Türbesi il merkezinin on üç kilometre batısında Elmalı köyünde. Akkayalar Travertenleri. Travertenler bir diğer adıyla da Bolu'nun Pamukkale'si, beyaz pamuksu görüntüsüyle görür görmez kendisine hayran bırakıyor. Gidin, izleyin, yürüyün ve bol bol fotoğraf çekin. Akşemseddin Türbesi. Doğduğu yer olan Şam'ı bırakarak Anadolu'ya gelen ve Fatih Sultan Mehmet'in hocalığını yapan Akşemseddin'in türbesi Bolu'nun Göynük ilçesinde. Kartalkaya Kayak Merkezi. Bembeyaz karların arasından süzülüp giden snowboardçular Bolu manzaralarının ayrılmaz bir parçası olurlar. Göynük Evleri. Bolu'nun turistik yerlerinden biri olan Göynük, sahip olduğu doğal güzellikleri kadar eski Türk evleriyle de dikkat çeker. Geleneksel Osmanlı evlerinin özelliklerini görebileceğiniz Göynük, City Slow yani sakin şehir, sakin şehir unvanına sahip Türkiye'deki az sayıda yerleşim yerlerinden birisi. Göynük Gazi Süleyman Paşa Camisi. Bolu'nun Göynük ilçesinde bulunan cami bin üç yüz otuz bir otuz beş yılları arasında inşa edilmiştir. Gazi Süleyman Paşa'nın adına yapılan ilk cami özelliği taşıyor. Mudurnu Yıldırım Beyazıt Camisi. bin üç yüz seksen iki yılında Yıldırım Beyazıt tarafından şehzadeyken Bolu'nun Mudurnu ilçesinde yaptırılan cami, bütün ihtişamıyla şehri zenginleştiren kültürel miraslardan birisi.